Tekrar merhaba arkadaşlar, yine ben, yine yepyeni bir oyun Idle Skilling oynayacağız bugün. Böyle klasik idle oyunlardan dümdüz basacağız. Oyunda olmasak bile şeyler kazanacağız. Paramız var. Bench press yapıyoruz. Dövüşebiliyoruz sanırım. Ben de ilk kez oynuyorum. Tamam, güzel. Burada böyle sürekli vuruyor mu? Biz durmadan vuruyoruz. Aynı zamanda böyle kendimiz de atabiliyoruz. Burada level kasıyoruz herhalde. Yo, level'ımız artmıyor. Buradan para kazanıyoruz sanırım. Aynen, buradan para kazanıyoruz. Ha, canımızı da doldurabiliyoruz. Tamam. Perklerimiz varmış. Perklerimiz neymiş? Perklerimize geçemiyor muyuz? Train yapabiliriz. Bir tane daha skiller alalım. Perk'ümüz varmış. Perk'ümüz neymiş? Şu an paramız yetmiyor. Bir şey açtım ama Atak Dojo'yu açmışım. Bakalım. Atak Dojo vuruyoruz. Vurmaya devam. Farklı bir yeri mi açtım? Şurada gösteriyor ne olduğunu ama tamam, şu an gemlerimiz varmış. Gemler ne işe yarıyormuş? Bu klasik şey mi? Tamam, satın al. Gerçek parayı bayıl. Bunlara gerek yok. Biz normal bench value'dan devam edelim biraz da. Biraz ağır girelim. Dövüşmeye devam. Bana parayı burası veriyor. Başka bir yerden para alabiliyor muyum acaba? Ben gem satın almak istemiyorum tabii ki. Bu şekilde. Geri nasıl geliyorum? Buradan geliyorum. Dövüşebiliyorum da. Ha, bunun için ne olmam lazımmış? Level'ım mı var? 15 yazıyor ama. Yo, direkt vurabiliyorum. Tam bununla da dövüşebiliyorum. Yok. Ha, yo, evet doğru. Ama üstünde şeyler çıkmıyor. Yok, onunla olmuyor sanırım. Oyun bug'a girdi sanırım. Gözükmüyor. Yo, bununla da şu an aynen. Bunda canı gidiyor şu an. Ama benim de canım gidiyor. Bu da iyi vuruyor bana demek ki. Yani şuna geçip canımı doldurmam gerekebilir. Ha, böyle düzenli oradan ona geçeceğim. Oradan ona geçeceğim. Ama bu çok yavaş ilerliyor. Sanki diğeri daha az para vermesine rağmen daha hızlı ilerliyormuş gibi geldi bana. Tam emin olamadım o konuda.
Tamam, perk açabiliyor muyuz? Bunun 2 adet şundan lazım. Train'de başka adam alamıyor muyum ben? Alabiliyormuşum. Ha, 4 tane şundan lazımmış. Ha, 4 level olmam lazım sanırım. H2O lazım. Su lazım bize biraz daha. Suyu nereden kasıyoruz? Bunu tam çözemedim. Suyu bu mu kasıyor acaba? Buna biraz daha hız verelim. Kendi kendine artıyor ama bu bizim level'ımız bu herhalde bizim. Hani genel olarak böyle bir işe yarayacak olan. Bu Claw'u otomatik atıyor mu? Atmıyor. Benim buna basmam gerekiyor. Bizim bu dövüşürkenki şeylerimizi de arttıramıyoruz. İşte bizim özelliklerimiz falan yazıyor. Ben hala şu suyun neye göre arttığını çözmeye çalışıyorum ama suyla ilgili bir şey yok. Bir görüntü yok. Ben bununla da dövüşebiliyorum. Bu arada bunlar iyi değil ya. Bu daha iyi. Buna zaten tek atıyorum direkt. Aşırı seri oluyor bu. Baksana. Bu şu an daha iyi. Şu an perk mi açabiliyorum? Bundan şu an bir tane var sanırım. Bende. Ama iki tane lazım. İki tane olunca mining'i açacakmışız. Sonra böyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Keşke bunların hani ne özelliği olduğunu da yazsa. He bak böyle altta seçenekler de varmış. Bu neymiş? Açalım. Tamam. Ha, suyumuz 4 oldu. Tamam. Yeni alabiliyoruz. Alamıyoruz. 5000 istiyor. Üf. 5000 ne be? 5000 yapmak biraz vakit alır sanki ama. Ya bir de şöyle bir şey var. Hani klasik idle oyun işte. Oyundan çıktığımızda arka planda devam ediyor. Kendi kendine bunları yapmaya bir yerde devam edecek. Ha, bu oyun diğer idle oyunlarla kıyaslanır mı? Bence kıyaslanmaz. Baya kötü duruyor çünkü. Hani grafiği falan geçtim böyle bir karışık, bir ne olduğu belli değil. Bu arada bunlar seri seri gelmeye başladı. Ben bir mining'i açarım. Crafting diye bir şey geldi. Hı, bu sefer burada da bir şeyler yapabiliyoruz.
Çok arttırmayalım ama. Crafting'den ne kazanıyoruz acaba? Buradan da craft yapabiliyormuşuz. Bir de portal dediği bir şey var ama oradan nereye gidiyor bunu da tabii göremeyeceğiz. Bu biraz kısa bir video olacak çünkü gördüğünüz gibi oyunun durumu belli. Oyunun ne olduğu da belli. Çok da böyle şey yapmaya gerek yok. Ben burada oturup böyle bunu kasmakla uğraşamam. Uğraşmak isteyen varsa girip daha böyle ileride neler geliyor deneyebilir. Bu oyunluk benden bu kadar arkadaşlar. Aşağı linkini bırakacağım. Steam linkini, oyun isim de bedava. Videoyu beğenirseniz kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.